Merhaba. Bu videomuzda eski uygarlıkların başkenti olan Babil'i tanıyacağız. Çok ilginç, günümüze de ışık tutan bilgilerle dolu bir video olacak. Zevkle izleyeceğinizi umuyoruz. İyi seyirler dileriz. Babil hakkında bilinmesi gereken önemli bilgiler nelerdir? Bu videomuzda bu soruların cevaplarını arayacağız. Eski uygarlıkların zenginlik başkentini daha iyi tanıyacağız. Babil'in ışığı ile yolumuzu aydınlatacağız. Dicle ve Fırat nehirleri arasında kalan topraklar bir zamanlar bataklık alanlardı. Göç yoluyla buraya gelenler oralarda inanılmaz eserler bırakarak günümüzde bile adlarından söz ettirdiler. Sümer Krallığı'nın egemenliğine son veren Akatların egemenliği parçalanınca içinden Babil ve Asur adlı iki büyük krallık ortaya çıktı. Bu uygarlıklar edebiyat tarihine geçen önemli destanlar ve öykülerle günümüze kadar varlıklarını taşımayı başardılar. Şimdi Babil hakkında bazı önemli bilgilere geçelim. Babil Kent Krallığı'nın ilk hanedanlığı M.Ö. 1894 yılında kurulmuştur. Babil'in adını duymak bile insana zenginlik ve ihtişamı çağrıştırır. Babil, düz ve çorak bir alanda Fırat Nehri yakınında yer almaktadır. Yağışlar yetersiz olduğu için sulama kanalları yaparak topraklarını verimli hale getirmişlerdir. Zenginliğin tümü insan emeğidir. Babil kumlar altında kalmasına rağmen su kanallarının kalıntılarına günümüzde bile rastlanabilmektedir. Bugün Irak topraklarında bulunan El-Hilla bölgesi krallığın ilk kurulduğu yerdir. Babil, Güney Babil ve Kuzey Babil olmak üzere ikiye ayrılmıştır. El-Hilla, Güney Babil'in merkezi durumundayken, Kuzey Babil'in merkezi bugünkü Şırnak'ın İdil ilçesinin Babil köyüdür. Babil sözcüğü Tanrı kapısı anlamında kullanılmıştır. Birinci Babil Krallığı yaklaşık milattan önce 2000 yılında Sami halklarının bir kolu olduğu ileri sürülen Amurrular tarafından kurulan bir krallık olarak bilinmektedir. Babil kentinin etrafındaki surlar devrik Irak Devlet Başkanı Saddam Hüseyin tarafından restore edilmiştir. Saddam Hüseyin, Nebukadnezar'ın sarayının restorasyonunda şu yazıları yazdırmıştır.
Ben Saddam Hüseyin. Irak halkına ihtişamlı geçmişini geri vermek için Babil'i yeniden inşa ettirdim. Nebukadnezar sarayının duvarlarını yeniden yükselttim. Akkad kralı Sargon'un hayatı anlatılırken ise Musa'nın öyküsüyle örtüşen bir öykü anlatılır. Sargon, Musa'dan yaklaşık 1000 yıl önce yaşamıştır. Sargon'u annesi Sargon bebekken bir sepetin içine koyup Fırat Nehri'ne bırakır. Anlatılan hikayede Musa'yı ise annesi aynı şekilde Nil Nehri'ne bırakmıştır. Musa'nın hikayesinde Sargon'un hikayesinden esinlenildiğini düşünenler vardır. Ünlü kral Nebukadnezar'dan bahsedecek olursak o barışçı ve aydın bir kral olarak bilinirdi. Vicdanlı, sağduyuluydu. Halkın huzur ve güvenini sağlamıştı. Yolsuzluk ve rüşveti kaldırmış, ülkeye barış getirmişti. Nebukadnezar II M.Ö. 605-562 Babil kentini saraylar ve tapınaklar yaptırarak yeniden inşa ettirmiştir. Birçok savaşlar kazanmıştır. En önemlisi Kudüs'ü ve Yahuda Krallığı'nı kuşatmış ve M.Ö. 586'da Yahuda Krallığı'nı etkisiz hale getirmiş ve çok sayıda Yahudi'yi esir alıp Babil'e getirmiştir. Büyük İskender'e gelecek olursak, Büyük İskender M.Ö. 323'te büyük bir eğlencenin ardından rahatsızlanmış, birkaç gün sonra Babil'de Nebukadnezar sarayında henüz 33 yaşındayken ölmüştür. Biraz da mimariden söz edelim. Babil'de pişmiş tuğlalar kullanılarak tapınaklar ve saraylar yapıldığını söyleyebiliriz. Tapınakların mimarisinde eğimli yollar kullanılmıştır. Bu tapınakların tepesinde mavi renkli çinilerden bezenmiş küçük bir tapınak daha bulunmaktadır. Babil'i anlatırken Hammurabi'den bahsetmezsek olmaz. Hammurabi Babil'in 6. kralıdır. Yasaları ile ünlü bir kraldır. Yasalar 2.25 metre yükseklikte bazalt taştan dikme taşlara yazılırdı. Yasalardan bazıları şunlardır. Eğer bir kimse bir başkasını ölüm cezasına çarptıracak bir suçla itham eder ama kanıtlayamazsa suçlayan kişi ölüm cezası alır.
Eğer bir kişi hırsızlık yapar ve yakalanırsa ölüme mahkum edilir. Hırsız yakalanamazsa soyulan kişiye kaybolan malı kent ve kent reisi tarafından tazmin edilir. Samuel Noah Kramer, Hammurabi yasalarının tabletteki çevirilerini Türk Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ hanımefendi ile yapmıştır. Babil halkına bakacak olursak çoğu eğitimli ve aydın kimselerdi. Onlar ilk mühendisler, ilk astronomlar, ilk matematikçiler, ilk finansçılar ve yazı yazmasını bilen ilk insanlardı. Babil'in önde gelen hükümdarları girişimci, bilge, adil oldukları için hala tarihte yer almaktadırlar. Babil tarihte birçok ilke imza atmıştır. Örneğin haftayı 7'ye bölmüşlerdir. Tarihte abaküsü ilk Babiller kullanmıştır. 60 tabanında sayı sistemini de ilk olarak Babiller kullanmıştır. Babil günümüzde tozlar altında kalmış olsa bile bilgeliği hala izlerini devam ettirmektedir. Babil hakkında söylenecek çok söz var ama bunların tümünü burada anlatabilmemiz mümkün değildir. Bir başka uygarlıkta görüşmek üzere, hoşça kalın.